Evet arkadaşlar, yeni bir günde yeni bir vloguma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün artık misafirlerimden sonra eve uydurma zamanım geldi. Düzeltme zamanım geldi. Fırınlarım, tezgah üstlerim, böyle masalarım hep kalkmış gidiyor yerlerde abi ki evin her yerini yavaş yavaş düzelte düzelte sile sile artık temizlemem gerekiyor. Ve ondan sonra eğer Kemal'a çanta hazırlayacağım. Bu akşam yola çıkıyor askere tabii ki uğurlayacağım onu. Ve her anne gibi ben de artık bir asker annesi olarak onu bir yolcu edeyim. Artık bizler bir asker annesi. Çok da üzgünüm. Nasıl yollayacağım onu, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Aklıma geldikçe gözlerim doluyor tabii ki. Artık hiç konuşamıyorum bile. Neyse ben işleri kirişeyim. Size hayırlı seyirler. Evet.
Evet, ben güzel gene mutfağımı temizledim, salonlarımı temizledim, oturma odamı da temizledim ama size gösteremedim arkadaşlar. Bu arada o ara Kemal geldi, bavulunu hazırladık. O ara çocuklar da oturma odasını toplamaya yardım edince ben orayı çekemedim size. Ve Kemal'la bavulları böyle kargaşa içinde bir hazırladık bavulunu. Küçük bir bavul aldı. Aldığımız her şeyi almadı yanına. Dedi ki anne şöyle bir az bir şey her şeyden koyup alayım. Şöyle küçük bir bavul yaptı kendine. Dedi siz geleceksiniz dedi. O zaman getirirsiniz bana dedi kalan eşyalarımı.
Bakalım inşallah yeterli olur, bilmiyorum. Fazla götürmek istemedi. Ve görüyorsunuz. Evet, en azından ben yerlerden birazcık zibili, evin karışıklığını azıcık topladım, uydurdum ve artık biz hazırlanıp Kemal'ı otogara götüreceğiz ve bu videomda bu kadar olsun. İnşallah beğendiğinizde bir video olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.